Şimdi gelelim Gülşen mevzusuna.
Evet, aslında epey konuştuk Gülşen mevzusunu.
Epey konuştuk ama bir hatırlayalım. Gülşen ne dedi?
Hatırlayalım. Evet, şimdi bu, bu evet hatırlayalım.
Neler oldu? Sözünü hatırlayalım istiyorsanız önce. Gülşen'in bu sözleri dört ay önce söylediği ortaya çıktı.
Evet.
Görüntünün ardından çok tepkiler oluştu ve tutuklandı Gülşen. Süreç için neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi bir defa orada orkestradan birisine sataştığını söylüyorlar. İmam lakabı ama İmam Hatip mezunu değilmiş. İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi diyor, okumadığı halde. Sapıklığı oradan geliyor. Şimdi koskoca İmam Hatip camiasını, ya bu milletin damarlarına oynamak demek. Yani şu anda Cumhurbaşkanı İmam Hatipli, bakanlar, İmam, Meclis Başkanımız İmam Hatipli, bürokraside çok insan var.
Tabii büyük rezalet söylediği şey.
Mezun milyonlarca insan var İmam Hatipli. Şimdi bir defa bu normal değil. Bakın bu bir provokasyon. Çünkü şaka, bu şaka olmaz. Neden? Biraz önce de söyledik. Binlerce kişinin önünde İmam Hatip'te okudu kendisi, sapıklığı oradan geliyor der mi? Bu şaka aleni böyle. Şimdi milyonlarca insan gördü bunu. Şaka biraz önce de söyledik. üç beş kişi arasında kendi aralarında olabilir.
Evet.
O da onların ahlakıyla ilgili. Söz, kem söz sahibine aittir. Onu bağlar. Burada tabii konuşacağımız şey şu. En çok bu çirkinliğin üzerinde durmadı. Kılıçdaroğlu da dahil. Sahip çıkanlar hep yargı kararına, tutuklanmasına itiraz ettiler. Serbest bırakılsın.
Yani ilk bölümde de söyledik, tutuklanması biraz ağır bir karar gibi duruyor.
Yani tutuklanmadan da yargılanabilirdi. Yurt dışı yasağı getirilirdi. Ama böyle şimdi bir e, ahlaksızlık yapan birisinden tırnak içinde bir kahraman icat etmeye çalışıyorlar. Proje bu.
Evet.
Buradaki en önemli sorular şunlar. Bir, dört ay bunu kim bekletti? Eğer bunu devlet içinden birisi yapmışsa bunun hesabı ona sorulması lazım. Çünkü çok kripto FETÖ'cü var bakınız. Her gün bürokrasiden bir sürü kripto FETÖ'cü çıkıyor. Bunlar kendilerini çok iyi gizliyorlar. Kriptocu demek, FETÖ'cü demek, yalan söylemek demek. Utanmamak demek, yüzü kızarmamak demek, ihanete devam etmek demek. İlk şüpheli bu kripto FETÖ'cüler.
Görüntünün dört ay saklanması enteresan.
Evet. Sonra bunu kim servis etti? Baykal kasetini kimin servis ettiği ortaya çıktı değil mi?
FETÖ'cüler.
Ya. Şimdi bir başka soru. Niye böyle bir şey yapmış olabilirler? Yani bu,
Neden Gülşen üzerinden?
bu ağzından kaçırmış olamaz bunu. Yani o kadar da gerizekalı değil değil mi? Yani gerizekalı diye diyen varsa böyle gerizekalılık olmaz.
Bence de.
Binlerce insanın önünde İmam Hatip'te okuyanlara sapık diyeceksin. Ağzımdan kaçtı. Dememiş de yani. Daha sonradan mesela ya akşam konserde böyle bir şey oldu. Onu uyaranlar çıkmıştır. Ne yaptın sen diye.
Bir şey diyecekse bile kim onu susturdu? Böyle bir tezgah neden kuruldu? Evet, tutuklama doğru değil ama burada bir çifte standart var Türker Bey. Daha önce de mesela bu e, İYİ Parti ha, L G B T bayrağı da açıyor.
L G B T bayraklı fotoğrafını versenize.
Bu ahlaksızlığı da milletimize dayı, dayıyorlar.
Yani orada bir proje mi var acaba?
Bu, bu Karamollaoğlu'na, Sayın Karamollaoğlu'na bir daha söyleyelim. Ya siz bunlarla iş yapıyorsunuz. Bu bak bu L G B T'nin de bizi seyreden gençler de var.
Evet bakın. Sahnede böyle L G B T bayrağı açmıştı.
Çocuklar da var. Ben söylemek istemiyorum. Yani Lut kavminin yaptığı ahlaksızlığı bugün resmen Türkiye'ye, resmen dediğim yabancı ülkeler fonlayarak, paralar yatırarak, dernekler kurdurarak bu işi dayatıyorlar. Yazık bak, evladı olanlar lütfen, büyük bir tehlike kapımızda. Bunu kasti yapıyorlar. Milletimizin ahlakını bozmak için, ailemizi yıkmak için yapıyorlar. Aziz milletim uyan. Bu, bu sanatçı diye bunlara prim verenler. Hele bir tanesi çıktı dedi ki ya o da müsbet şeyler söylüyordu. Sanatçılar suçtan muaf olsun diyor. Şu Lütfi Türkkan'ın şehit bacısına küfrettiği hadiseye bugün Gülşen'e sahip çıkanlar tepki gösterdiler mi?
Türkkan. Amerika Birleşik Devletleri Gülşen'e sahip çıkarak bir e, rahatsızlığını dile getiren bir açıklama yayınladı Sayın Gülerce. Bu da enteresan değil mi?
Okuyayım.
Buyurun tabii.
Okuyayım. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Gülşen'in tutuklanmasının ardından açıklama yaptı. Açıklamada Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'de ifade özgürlüğünü kısıtlamak için kullanılan adli taciz biçimlerinden, adli taciz biçimlerinden endişe duymaktadır. Amerika çok endişelenmiş gene ya. Türkiye'yi ifade özgürlüğüne saygı duymaya, ooo, Amerika hem de Amerika Türkiye'yi ifade özgürlüğüne saygı duymaya ve güvence altına almaya çağırıyoruz demiş. Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg mi?
Mark Zuckerberg.
Bir açıklama yaptı biliyorsunuz geçen. F B I bunu uyarmış. Seçim öncesinde Joe Biden'ın oğlu Hunter Biden'ın yolsuzluk ve seks skandalları haberlerini F B I'nin uyarması üzerine sansürlemişler.
Kendi sesinden Mark Zuckerberg bunu itiraf ediyor sansürlediğini.
Ne diyor Amerika? İfade hürriyetine diyor, saygı duyun diyor. Sen F B I kanalıyla ifade hürriyetini böyle zorla, zorbalıkla, tehditle önlemişsin. Ya sen kime ne diyorsun ya?
Sen kime ne diyorsun ya?
Peki Sayın Gülerce, Gülşen meselesinin işte dört ay sonra ortaya çıkması, şimdi toplumu bir ikiye bölmesi, e buradan yürütülmek istenen provokasyonun amacı ne? Başka hangi sahalarda kendini gösteriyor? İşte futbol sahasında var, işte Alevi-Sünni ayrımında genellikle hep bu çok böyle kullanılıyor.
E Fenerbahçe maçında tribünlerin bir kısmı Gülşen'in şarkısını söylediler.
Evet.
Bak yani bir tezgah olduğu, bir proje olduğu çok.
Büyük bir provokasyon.
Bir de herkesin dikkatini çekiyor. Bu Fazıl Say var, Şahan Gökbakar var, Cem Yılmaz var. Böyle bilinen komedyenler de milletin damarını damarına basıyorlar. Mesela en son Şahan'ı verir misin?
Şahan'ı versin arkadaşlar.
Bak ne diyorlar.
yirmi dokuz.
Nasıl alay ediyorlar inancımıza. İmam Hatiplere saldırmak, inancımıza saldırmak, İslam'a saldırmak. Şahan Gökbakar'ın dediğine bakın.
Gelsin ekrana. Bekliyoruz. Şimdi mizah, mizah adı altında.
He.
Evet. Buraya verirseniz görelim. Okuyayım ben buradan. Değerli dostlar, yaptığım mizah helal sertifikalıdır. Senaryolarımızı asbestli şekilde kaleme alıyoruz. Gönül rahatlığıyla gülebilirsiniz. İmandan çıkarma olmaz.
Abdestli şekilde, abdest alarak senaryoları kaleme al.
Asbestli diyorum, abdestli.
Vay. Ya namazla alay ediyor, imanla alay ediyor. Şimdi bu neyin nesi ya böyle? He? Şimdi Sayın Soylu ne dedi? Görevinize çıkarken Allah rızası için abdestli çıkın dedi. Ona güya bir tepki gösteriyor. Şimdi bakın burası yol geçen anı değil. Türkiye büyük bir ülke. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Bunlara pabuç bırakılmaması lazım. Bunlar sanatçı şeyinden. Şimdi bu diğer adıyla Recep İvedik değil mi?
Evet.
Ya bu ciddiye alınacak bir tarafı yok ama milyonlarca takipçisi var. Ve Türkiye karpuz gibi ikiye bölündü. Cumhur İttifakı'yla muhalefet altılı masa, bunlar altılı masanın destekçilerini konsolide ediyorlar, tahrik ediyorlar. Asıl tahrikleri de milletimize. Yapılanların hepsi Türkiye'de bir iç savaş çıkarmak için.
Burada virgül atalım. Reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra buradayız. Reklamlardan sonra devam ediyoruz. Peki Sayın Gülerce, şimdi Gülşen meselesi böyle. Şahan Gökbakar orada. Kemal Kılıçdaroğlu bir şey söylüyor. Yargılanacaksınız diyen C H P'liler var. E bu helalleşme nasıl olacak peki?
Uzlaşma nasıl olacak değil mi?
Evet, nasıl olacak?
Şimdi helalleşme çok kötü.
Yani nasıl bir seçim dönemine doğru ilerliyoruz?
Şimdi benim kanaatim bu zihniyet sahipleriyle milletin değerlerine bağlı, inancına bağlı, milli savunmayı savunan büyük kitlenin uzlaşması mümkün değil. Bir defa helalleşme tabirini daha önce de söyledik. Yanlış bir tabir. Helalleşme nedir? Bir hata yaparsınız, karşıdan helallik istersiniz.
C H P helalleşecek dese anlarsınız. Yaptığı bir sürü şey var. Ezanı Türkçe'ye çevirmiş, çevirmişler. Helalleşelim demesi lazım. Ayasofya'yı müze yapmışlar, helalleşelim. Üniversitelerde başörtü zulmü oldu yirmi sekiz Şubat sürecinde. Bunlarla helalleşelim. Sen kendin diyebilirsin gelin helalleşelim diye. Ki bakalım başörtülüler sana hakkını helal edecek mi? Öyle manken türünden çıkardığın olmaz o.
Tiyatro, orada da tiyatro var. Tiyatro var.
Tiyatroyla olmaz bu iş. Samimi olarak. Samimi olarak helalleşebilmek için sen, sende bir samimi tövbe olması lazım. Tövbe edersen helalleşme olur. Tövbe etmiyorsun ki. Allah büyük günahlar dahil tövbe edip bir daha işlemeyen, salih amele dönenleri affediyor. Ama tövbe edersen, tövbe ne demek? Bir daha yapmayacağım. E şimdi helalleşelim diyor. Bir defa bizim milletimizin bir kabahati yok. Niye millete de diyorsun gelin helalleşelim diye? Kabahatli olan sensin. Ama nasıl helalleşeceğiz? Sen duruyorsun duruyorsun, tekrar Gülşen'e sahip çıkıyorsun. Hiç onun yaptığı bu imam hatiplere saldırgan, sapkın şeyini eleştirmiyorsun. Ağzından çıt çıkmadı Saadet Partisi Karamollaoğlu'nun.
Evet, orası soru. Temel Karamollaoğlu hiçbir şey demedi.
Neyle kurtardılar durumu kendilerine göre? Milli Gazete sapkın <laughs> sanatçı diye haber yaptı. Bir şey derlerse ama Milli Gazete'de cevabını ver. Böyle mi olur? Yani eğer rahmetli Erbakan'ın çizgisinden gidiyorsanız, bak oğlu Fatih Erbakan tepkisini verdi. Yani babasının vereceği rahmetli tepki verdi.
Evet.
Saadet Partisi niye vermiyor? Soruyoruz ya. Sonra bana kızıyorlar. Saadet Partisi'ne de laf söylüyorsun. Ben söylemiyorum. Onlar Gülşen'e bir şey demedikleri için söylüyorum.
Evet. Sayın Gülerce çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerli yorumlarınız için.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Yeni sezon.